A çarpı P C'nin karesi.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
İstek var da e, şu senin son zamanlarda bu meşhur olan bir dansın var. Onu bir yapabilir miyiz seninle? Veriyorum şarkıyı. Yayından bir saat gidecek ama.
Ne? Ne?
İçimden diyorum söyle gitsin, sonra diyorum sus bitti. Kalbimi kırıyor diye üzülmedim, hak etmediğin yerde olmadım. Olmayınca olsam bana ne yazar?
Lan! Tamam. Tamam tuttum tamam.
Bir dakika bir dakika, birisi efsanevi dans mı?
Az daha var ya sokuyordu ha.
Evet ver oğlum.
Yok.
Senin ananı s**eyim. Yarraydık, Gatekeeper var. Amına kodumun odoru. Aaaa, ki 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 ki.
Ferit bu şarkıyı niye dinliyor? Emre mi vardı yayında ya? Emre açtırır bu şarkıyı açtırdıysa zorla.
Daha neler neler dinliyor bir bilsen.
Döl geldi döl.
<laughs> Döl mü? <laughs> Bu oyun bu çocuğa hiç iyi gelmiyor abi. <laughs>
Döl geldi döl. Yürü. Hayır.
Oğlum Emre'nin bu yayında olmaması imkansız. Ondan sonra da şey çalıyor. Nur Cennet. Sönmüyor Ateşimiz remix çalıyor bir de.
Selamünaleyküm.
Sakin, sakin, sakin. Daha önceden çok yaptık bunu seninle Eli.
Bu oyun ne lan? Last of Us mı?
Hmm. The Last of Us iki.
Ha iki mi?
Aferin kızıma.
Çok özür dilerim.
Yo, birmiş.
Ö- özür dilerim. Yok yok, özür dilerim. İki oğlum iki, manyak mısın ya?
E, grafikler biraz şey geldi. Eski gibi geldi.
Ne eskisi oğlum, böyle grafik mi var? Manyak mısın sen?
Yani niye kızıyorsun ya, tamam özür dilerim.
Şaka yaptım oğlum, sen de bir sakin ol.
Aferin benim kızıma.
He, tamam.
Aferin Elicim. Atladın. Ananı a**ını gördüm. Ah. Atladın. Böyle alt.
Sen çöp bir adamsın. Seni sikerim. İzleyiciler artı on sekiz konuşmak istiyor. Hmm, tabii ki de konuşalım.
Seri çöp bir adam. <laughs> Çok toksikleniyorum şu an. Yayın iyi gidiyor. Teşekkür ederim. Bağladık abi. Bu hangi dili konuşuyor? Ananın dilinden konuşuyorum. Beynimi çıkarıyorum, izliyorum. Beynini sikeyim senin.
Konuşuyorsun hala. Lan bana yüz lira donate attı ya. Sen de lan beni siktiri git ya. Heh.
Trabzonlu olduğumdan altmış bir I Q olabilir aşkım ama senin gibi bir erkeğe Heliometrix gözlüklerine hastayım bebeğim benim.
Ha. Sevdin mi gözlüklerimi? Valla. Ha, sen iste yeter ki. Bir an sinirlendim, kusura bakma, tamam mı? Akşam bana bir şey satsana.
Tamam. Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler, bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozalı bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozalı bozbaşlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozalı bozbaşlı pis porsuk.
Dur lan yapacağım.
Aha, bir saat hadi.
O tarlaya ekilen...
Ana niye başlattım ki videoyu amına koyayım?
<laughs>
Bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsukla dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsukla dadanmış. O tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuk. Diğer tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dazanan boz...
Değil mi?
Oğlum çok iyi gidiyordum. Bir dakika.
Evet.
Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsukla dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsukla dadanmış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuk. Diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğa demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da ona cevaben sen ne zaman o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan? Ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğum de.
Videoyu kim iki hızı aldı amına?
Hayır ya. Son anda, son anda. Sayılır mı? Sayılır mı, sayılmaz mı? Ona göre bir kere daha deneyeceğim.
Sayılır, sayılır.
One more mu? Tamam mı?
Sayılır, sayılır.
Sayılsın.
Sayılır, sayılır, sayılır.
Sayılsın.
Tamam, herkes sayılır dedi. Herkes sayılır dedi. Tamam, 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 tamam.
Bir şinik kekere mekereye dadanan bozalı boz...
Ama sen bir tık bir daha denemek istiyordun, istiyordun sanki.
Tamam, son, son, son. Bir kere daha son. Son, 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 son.
Hadi dene hadi.
Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsukla dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsukla dadanmış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuk. Diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğa demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da ona cevaben sen ne zaman o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğum demiş. Oh be!
Helal, helal çok iyisin
Helal.
Oh!
be.
Tamam tamam oldu oldu oldu.
Bozbaşlı pis porsuk.
Chat'e bir bakar mısın? Herkes B B yazıyor.
Arkadaşlar önden ikisini tutun, söz veriyorum geçeceğim. İki tanesini tutun yeter bana.
Tamam.
O birinciyi de ben geçeceğim.
Soldan geliyor biri, dikkat et. Geç geç geç. Helal. Helal, geç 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 geç.
Oo!
Gel benimle.
Kanka Kemal bak önüne çıkacak, solda, sola doğru git biraz. Sağ kır bir anda, sağ kır.
Bir anda sağ, sağ.
Şimdi sağ kır. Sağ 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 sağ.
Kırıyorum olmuyor.
Tamam vuracağım sana. Vurdum adamı, git, vurdum adamı, git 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 git.
Tamam beni Ali Ali Ali! Aptal!
Kemal git, Kemal git, Kemal git. Kemal git.
Lan git git.
Tamam git oradan. Helal. Tamam vuracağım sana, vuracağım sana. Oğlum öyle vurma adama. Amını s**eyim, öyle vurma adamı.
Ya Ali sen beni niye engelliyorsun?
Git. Git git git. Tamam git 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 git.
Orospu! A Ali! Ali!
Kemal git şuradan, git şuradan amına koyayım.
Ya baba şu adam ya Ali sen benim Orospu ya niye sen beni engelliyorsun?
Suyu, şey limon suyunu, şekeri, naneleri yedire yedire karıştır.
Oluyor mu?
Bir saniye. Abi sodanın kapağına baş parmağını kapat, sodayı salla. Ee, çıkan şeyleri bardağa dök. Yani bardağın üstünde falan yapman lazım onu.
Ne yapacağım bir daha söyle bakayım.
Etrafı
Churchill yapar gibi.
sodaya baş parmağını kapat abi.
Evet.
Sodayı baş aşağı yap.
Evet.
Salla salla. Salla salla çıkanları bardağa dök böyle pıs pıs yaptıra yaptıra.
Ananı kim ne yaptın lan bana?
Ama
Oğlum! Senin a**ına koyayım gece. Ya a**ına koyayım ya.
abi sağ.
Bu arada çok easy Ferit ya. Yaparsın onu da yani.
O da piç oldu Sami. Şimdi ha. Dur. Kemal'e verdim. Tepkisini çok merak ediyorum.
Abi şimdi gönül rahatlığıyla şöyle güzel büyük bir yudum ala ala.
Ulan mojito'lu yapılır lan.
Başla ya. Rahatlığıyla şöyle güzel büyük bir yudum ala ala.
Ulan mojito'lu yapılır lan.
Başla ya.
Koptum am.
La bu nasıl mojito ya? Öyle.
He durdum bak, çektiğim durdum.
Ya oğlum.
Eray aşağı atlayıp beşe gidersin lan.
Ya siz bu oyunu büyük trollediniz amına koyayım. Ya niye oğlum?
Ya trolledik mi? Ne yapayım? Bak ben vurmadım dedim.
Ya niye power? Oğlum dörtte üçte dur orospu çocuğu, ikide dur, birde dur.
Kemal. Kemal.
Dur ama yani birinde.
Niye görüyor musun?
Ya baba bunu sen aptal mısın?
on dakikada.
Sen öğrenebilen bir varlıksın.
Bak bak mal herif.
Sen insansın ya.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Bunu bir kere bu hatayı yaparsın.
Mal herif. Bak.
İki kere yaparsın. İkincide en kötü dersin ki ben malım. İki kere yaptım. Birincide de yaptım. İkide de yaptım.
Bak mal herif.
Malım ben. Bak.
Kemal'le Ferit aynı evde oturmuyor. Karşılıklı dairelerde oturuyorlar arkadaşlar.
Üçüncü de
Mete hoş geldin.
yapmayayım. Ama sen bunu üçüncü de yaparsan ben sana harbiden gerizekalı derim yani.
O arada böyle o sahnede böyle
My man Big Dick Necromancer.
O sahnede bir korku olsa güzel olmaz mıydı?
Aslında seks sahnesinde vereceğim korkuyu.
Evet.
Mesela böyle orada böyle tatlı seks yapıyorlar ya böyle. Hani hayatım ışıkları kapat. Amaçlı seks yapıyoruz. Çocuk yapmak amaçlı seks. Zevk vermez. O çeşit bir seks sahnesi. Alfred, Kerim ne hımlıyorsun lan? O çeşit bir seks sahnesi sırasında daha sert diyor böyle suratı şey olacak.
Salak.
Yeter.
Hadi bastır Mehmet. Aa falan olması lazım. <laughs> Right there, right there, right there.
Benzinci görürseniz söyleyin. Onunu sikeyim. Ama şerefsiz böyle bir dönüş mü var? Göt. Hayırdır birader ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne? Burası benim şeridim. Ya siz malsınız ya. Harbi gerizekalısınız siz oğlum. Aptal herifler.
Enerji için duş al.
Fall Guys öncesi şöyle tatlı kısacık bir GeoGuessr as- akar mıyız sayın Uygar? O ne amına koyayım? Ne o?
Video abi.
Ha, Ge- GeoGuessr mı? Yer tahmin etme yeri sanırım. Yer tahmin etme yeri. Anladım Okan.
Ha, enerji duş mu veriyor
Haritada yer bulmaca ne ya? Dur şu videoyu izleyelim de bakacağım.
enerjiyi? Aa, önemliymiş o zaman o. Tamam, ben biraz daha paranın anasını s**eyim görüyorum. Şimdi Allah'ım inşallah kamera düzgündür. Ananı s**eyim tipe bak. Bunu izleyen Allah belasını versin. Bu ne amına koyayım? Bu ben amına koyayım. Aynı ben. Hello. Welcome.
Ha.
Google, Google Maps'ten bul.
He he. Tamam bakacağım bakacağım. Şu